Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi saat S G farmı yapmak üzere çarlarımızı getirdik.
Eyes in the sky, gazing.
Çarlarımızın üzerlerini bu şekilde ayarladık.
I raise my hand to the fire.
Priest'imize bir chitin gelmiş bile bu farmımızda düşen chitinleri farma dahil etmeyi düşünmüyorum. İyi seyirler, farmımızın sonunda görüşmek üzere.
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar, yirmi saatlik farmımızın sonuna geldik. Asasımızı şöyle gösterelim. Priest'imize de bir bakalım, sonra toparlayalım. Her çar için yirmi bir milyon coin toplamışız. Şimdi topladığımız besleri satalım, ne gelir elde ettiğimizi hesaplamaya geçelim.
Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light.
Evet arkadaşlar, gelir olarak yüz iki milyon coins nakit ve beslerden aldık. altı bin pot kastık ve bunları en düşük dört nokta beş K coins'ten satıldığını varsayarsak yirmi yedi milyon coins gelir. on iki tane upgrade scroll tanesi iki milyon coins'ten hesaplarsak yirmi dört milyon coins eder. Ve toplam yüz elli üç milyon coins gelirimiz oldu. Şimdi giderlere ve kazanca bakalım. Abi iki karakter ile toplam üç mana potu harcamışız. Bunun beş potu yirmi bir milyon yirmi iki milyon civarında, biz on yedi milyon olarak hesapladık.
İki paket için on dört milyon coins'ten yirmi sekiz milyon coins giderimiz olmuş. Gelirden giderleri çıkardığımız zaman elimize kalan yüz sekiz milyon coins. Serinin devamı için lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler, iyi oyunlar diliyorum.